Çılgın Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımda Eymen var arkadaşlar. Eymen'le birlikte kardeşim yani bilgi yarışması oynayacağız arkadaşlar. Yani genel kültürümüz ne kadar iyi yarışması arkadaşlar. Genel kültür yarışması. Hemen başlayalım arkadaşlar videoya.
Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz.
Bu bakalım kanalından izliyoruz.
Genel Kültür Bul Bakalım ailesinden biri olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ona da abone olmak istiyorsanız abone olun. Gelsene.
İyi seyirler.
Başladık. Birinci soru.
iki yüz Türk lirasının arkasında kimin fotoğrafı bulunur?
Belli. Ee, ben buldum, söyleyeceğim. Eymen ama üçe gidiyor. Belki bulamaz Eymen. Söyle.
Yani C ile başlıyor. B.
Yunus Emre.
B ile.
Yunus Emre.
Ana.
Yunus Emre arka. Bir insan Atatürk derler. Atatürk en azından paranın önünde. Allah.
Aynen arka.
Hangisi arabalarda akaryakıt olarak kullanılmaz?
Kullanılmaz. Kullanılır diye okumadım.
O ilk söylediğin ya. <laughs> Benzin motoru sirke. Tabii ki de. <laughs> Çok kolay bir soru. Söyle. Sirke.
Sirke.
Yani hepsi doğru.
Karadeniz bitki örtüsü hangisidir?
Tundra, orman, bozkır hangisi Eymen?
Ben kafadan atarım.
Eymen sen tabii bu konuyu bilmiyorum. Ben söylüyorum orman.
Orman gibi geldi bana da.
Evet, yani resimde orman var.
Evet.
Bilmeseniz bile resimden e, tanırsınız.
Bu arada
Dördüncü soru.
Yunan mitolojisinde aşk tanrısının adı nedir?
Biz ne bilelim oğlum bunu ya. Çok bunun genel tür genel kültürle ara, alakası ne?
bunu lisede öğreniyoruz.
Alakası ne oğlum?
Yani bunu abim de kafadan attı.
Kafadan atıyorum. Ama B mi C mi? Eros. Aa, sayıştırdım, Eros geldi.
Ben de.
Oha!
La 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 la.
Böyle attım. A mı B mi C mi? Tabii ki de Eros geldi. Öyle.
Bilmediğim şeyleri o piti yapacağım.
Cerrahlar ameliyat sırasında hangi renk önlük giyerler?
Mesela bunu giymiyorum.
La olmaz değil mi? Ben söyleyeceğim.
Sarı geldi. Sarı.
Yeşil arkadaşlar. Soru ne alaka? Tamam, benim hepsi doğru.
Herhalde matematiksel bir hata yaptım.
Kaç tane? İki tane yanlışım mı var senin?
Aha.
Benim altının hepsi doğru zaten.
İşçilerin başlarına giydikleri metal veya plastikten yapılmış koruyucu başlığın adı nedir?
Nedir?
Soru çıkmadan söylerim. Aa,
Baret, kasket, kep.
ben biliyorum.
Söyleyeceğim. Yok ya. A şıkkı baret sen.
Aynen Barat.
Tamam. <laughs> Sen bunu bir yerden biliyor musun?
Nikah memuru nikah kıyma yetkisini kimden
Sen bekle. Sen şimdi bana güldün ya. Ben söyledikten sonra sen benden kopyalıyorsun değil mi? Ben söyleyeyim sonra sen de abi ben...
Aa, babamdan biliyorum.
Babamdan tamam.
alır?
Bak nikah memuru kıyas nikah kıymaya yetkisini kimden alır?
Validen almaz.
Var ne alakalı zaten ya.
Vali ma. Yani belediye başkanı yani.
Ben söylüyorum belediye.
Ben de belediye başkanı.
Sen benden önce söyle.
Evet.
Sen benden kopya çekiyor, tamam mı?
İyi tamam, önce söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Benim hepsi doğru ha şu an.
Gondol, balerin gibi aletlere biniyor ve korku tünelinden geçiyorsanız neredesinizdir?
Neredeyiz değil mi? Kesin hayvanat bahçesindeyiz dermişim.
Aynen. Murat ma
Neredeyiz? Söyle, bekle. Söyle şimdi. Luna Park.
Luna Park.
Evet bu çok kolaydı.
Zaten resimden belli.
Aynen. Çok kolay bir soruydu. O ben var ya böyle yapmayı çok seviyorum. Dokuzuncu soru benim hepsi doğru. sekizde sekiz yaptım.
Fotoğraftaki spor hangisidir?
Şimdi altı. Hangisini? E ben sen söyle.
Okey mi?
Okey dedi.
Okey.
Badminton. C şıkkı. Oo! dokuzda dokuz Eymen'in
Sadece kurşun kalem kullanılarak yapılan resme ne denir?
kaç tane doğrum var?
Yedi.
Ne yedi? Sonra sana üç tane yanlışım çıktı. Ha, tamam bekle. İlk soruyu sen bilemedin değil mi? üç tane yanlışım var değil mi senin?
Hı hı.
altı tamam. altı tane doğrum var. Evet, kara kalem.
E, kara kalem.
Soruyu bir anda unuttum. Kara kalem. Doğru. on tane doğrum oldu benim. Eymen'in de yedi.
Yedi.
Aramızda bir soru Beşinci soru.
Hangisi görsel sanatlar içinde yer almaz?
Hepsini inşallah doğru bilirim. Resim, tiyatro, heykel. Bu da kolay bir soru.
Aynen.
Herkes biliyor.
İlk önce ben söyleyeyim bekle.
Evet, söyle.
Tiyatro.
Evet arkadaşlar, tiyatro B şıkkı. Benim hepsi doğru. on birde on bir.
Fotoğrafta yer alan ve dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri olan yer neresidir?
Bunu bilmiyorum çok da. Ama bir yer bana bir yere benzetmeye imkan edeceğim. Sen söyle. Ben Göbekli Tepe.
Çat, Çatallı.
Ben Göbekli Tepe, Göbekli Tepe. Neden biliyorum? Ben de bilmiyorum. Şu ortadaki yer göbekli. Bana göbek yansıması ya yansıtıyor.
Hangi sporda kullanılan top daha küçüktür?
Onun gibi. Hepsi doğru benim. Senin yanlış değil mi az önce?
Hı hı.
Kaç tane doğru var?
Hı hı.
Yedi.
Ben söyleyeyim.
Ee, şöyle.
Tenis.
Golf.
Gol.
Bak ben önce söyleyince ne oldu ya? Kopya çekemiyor çakal.
Hangisi Osmanlı padişahı değildir?
Tamam. Ben Osmanlı'yı izliyorum oğlum burada.
Ya Eymen oğlum nerede?
Hı.
Eymen sen bunu bilemezsin bence de. Çünkü daha hiç öğrenmediniz.
Ha öğrenmedik evet.
<laughs> Ben söylüyorum ikinci Orhan.
Ben söylüyorum Orhun.
Ya yürü Eymen sayılmıyor. Ben önce falan söyledim.
Ya bir yürü git.
Ya bir dakika biliyor muydun? Bu da beşinci sınıfta göreceğiniz Eymen. Sen kaça gidiyorsun? üçe. <laughs>
Videoyu durdursana. Videoyu durdur. Durdur.
Neden? Neden?
Tamam. Tamam video bitince sana söz.
<laughs>
Fotoğraftaki ne tür bir kurbağadır?
İşlem belli olmuyor mu? İşlem.
Evet. Neyse doğru. Cam kurbağa.
Lan daha dur lan.
Tamam, ben cam kurbağa diyorum.
Ben de.
Az önceki sayılmıyor ben bilemezsin. Tamam ne sayayım hadi. Hadi kıyak geçtim hadi.
<laughs>
Kıyak geçtim hadi. Hadi kıyak geçtim hadi.
Sınıfta yoklama yapılırken öğrenciler hangi sözle cevap verirler?
İlk önce ben söyleyeyim.
Bence hayırdır. Hayırdır, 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 hayırdır.
Bir tabakta bize ayırın.
Şaka yaptım arkadaşlar. Hayırdır değil tabii ki.
Hocam burada.
Evet burada arkadaşlar.
Gerçekten orada.
Seni kırmak istemiyorum. Seni şöyle ittireceğim sadece öyle. Benim hepsi doğru.
A artı on dört eşittir on sekiz ise A kaçtır?
Allah Allah.
Bunu sadece birinci sınıf bilir.
Matematiksel bir soru geldi.
Ata.
Allah Allah. Tabii ki de arkadaşlar.
Bekle. üç, iki, bir söyle. A.
Aa evet dört dört ile on dört çok zaten on sekiz eder. Benim bedava. Benim hepsi doğru ha. Nasıl soktum sana?
Aksamadan, ara vermeden çalışmak anlamında kullanılan benzetme hangisidir?
Aksamadan ara vermeden çalışmak anlamında kullanılan benzetme hangisidir?
İpucu. İpucu.
Ne diyorsun ya? Aksamadan ara vermeden çalışmak anlamında kullanılan benzetme hangisidir? Tamam buldum.
Ben bunu bir tane saat gibi.
Saat gibi. Sen bu ne bir tane?
Ha?
Sen sen bu ne bir tane dedin ya. Ben bunu bir tane. Bir yerde mi gördün yoksa?
Derisi yeşil olan çizgi roman ve film kahramanı hangisidir?
Gerisi gerisi.
Yeşil deyince zaten aklınıza ne geliyor?
Aa, evet aklınıza ne geliyor?
Hmm.
Böyle yapıyorum.
Tamam.
Söyle.
Hulk.
Evet Hulk. Kaç tane doğru var? Eymen Ali beş.
On öğrenci.
Yani on nerede olsun? on olmuştur artık. yediden sonra on tane daha fazla. Benim şu an hepsi doğru ha.
On
Aşağıdakilerden hangisi üflemeli bir çalgıdır?
bir.
Niye bu çalıyor? Oğlum davul da kesin. Söyle. Ben başarı diyorum.
A.
Ben de başarı diyorum. Kıvanç Perkin. Bilmiyorum bunu bak. Onu bilmiyordum ya.
Benim müzikle hiç alakam yok zaten, biz müzik dersi diyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir tane yanlışım var, o da son soru. yirmi tane sorudan.
Ya yendi.
Ya yürü lan, ne yapıyorsun?
Ya hadi ya.
Yani bilmiyorum kaç tane yanlış var.
Yendi.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Oo.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu Eymen ağlıyor yenildi diye.
Spiderman.
Bye. Bye.